Şu görmüş olduğunuz poşette İ B B'nin verdiği sıvı arı yemi vardı. Görüyorsunuz, arı bunun sonuna gelmiş. Afiyetle bir güzel yemiş.
Bize verilen yemler bizim arımızın sigortasıdır, yani desteğidir.
Arıcımızın sağlam bir destekçisi olacağız. Her yönüyle yanında olacağız.
Arı yemi dediğimiz invert e, şeker şurubu arı beslenmesinde çok fayda sağlayan e, besleyici bir sıvıdır. Koloniyi kışı hazırlıyor. Sağlıklı bir şekilde kışı atlatmasını sağlıyor.
Arı bunu kolay alıyor ve o arı için çok faydalı. Arının gelişmesi için çok değerli bir ürün.
İşte arı neslinin devamı için önemi bu kadar büyük yemin. Diğer taraftansa üreticinin en büyük maliyet kalemlerinden biri.
Çok zamlandı, arı ürünleri çok zamlandı. Arıcılar bu konuda çok zorlanıyorlar. Bakın bugün sekiz yüz sekiz yüz elli lira civarında olduğunu biliyorum bir teneke sıvı yemin. E, arıcı için bir külfet.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi yem maliyet yükünü bu yılda üreticilerin omuzundan alıyor.
Geçen sene dört yüz on yedi arı yetiştiricimize elli bin kırk kilo arı yemi verdik. Tabii ki sadece arı yemi desteğinde bulunmuyoruz. Arı yetiştiricilerimiz ürettikleri balları Şile Yeniköy'de bulunan arıcılık merkezimizde, e, ambalajını yapabilmektedirler.
Büyükşehir Belediyesi'nin arkamızda olduğunu, bir kurumun arkamızda olduğunu hissetmek bize daha çok güç veriyor.
on altı milyon için çalışıyoruz.